Arkadaşlar bugün arkadaşlar mezarlığa geldik. Babama, mezar arkadaşlar bayram için. Geldik arkadaşlar. Tavuk çiçeklerini ekeceğiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bayram mezarlığı dikeceğiz. Dikecek böyle arkadaşlar. Aile beraber geldik arkadaşlar. Çiçekleri ekeceğiz arkadaşlar. Oradan çıkıyor arkadaşlar. Sana yaklaş yaklaş azıcık görsünler. Böyle gel gel azıcık böyle mezarı çekiyor. Böyle arkadaşlar bak gördüğünüz çıktı arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Bütün ölmüşlerin mekanı cennet olsun. Geçen günü gitti, Sabri gitti. Sabri'nin de mekanı cennet olsun. Öyle arkadaşlar. Şuraya geldik arkadaşlar. Böyle çıktı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Kaç dakika oldu?
Yağızlar da geliyor.
Kaç dakika oldu?
Kapatıyor. 25 olmuş.
Böyle arkadaşlar çiçekleri ektik. Kapatıyorum burada. Bay bay. Kapa. Babamın arkadaşlar mezarına geldik. Çiçekleri ektik. Suladım çiçekleri arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çiçekleri suladık. Allah kabul etsin. Benim arkadaşıma da mekanı cennet olsun Sabri'mizin de. Böyle arkadaşlar. Sabri de üzüldük. Sabri zaten çok üzdü zaten Sabri. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bak. Sarı çiçekleri ektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar üzgünüz. Arkadaşımız da öldü. Sabri de öldü. Böyle arkadaşlar. Dediğim şey arkadaşlar böyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Böyle arkadaşlar. Yorumlara da arkadaşlar yazarsanız da seviniriz. Çok beğeni gelirse de yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar mezarlık videosu. Göstereyim böyle arkadaşlar. Abinin benim arkadaşlar baba da bırakıp gitti böyle arkadaşlar. Çiçekleri de ektik. Sabi de gitti. Bizi bırakıp gitti. Özleyeceğiz Sabri. Sabri artık kalbimize yaşayacak.
Benim arkadaşlar dedem, babamın kardeşi. Bak burada arkadaşlar Kamil. Bu arkadaşlar babam. Babam arkadaşlar, babam arkadaşlar, annesi babası. Bak, bak, bak arkadaşlar. Bak hepsi arkadaşlar burada arkadaşlar. Böyle şekil arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Mezara geldik. Allah'ımız kabul etsin. Ramazan bayramı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar video çekeceğiz. YouTube açacağım. Beğeni unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kendinize kısa biliyorsunuz. Bay bay.